E, bir saat enişte, bir saat var.
İyi bir şey değil mi?
Ama işte trafik, ben Kuzey Marmara Otobanı'ndan bastım.
Saatten fazla bir buçuk saat.
Evet geldik. Ee, biz sandık ki <laughs> bizden başka kimse yoktur ama he, maşallah.
Bir hafta sonra şimdi. Oo. Hafta içi olsa tamam.
Herkes buradaymış Kamil. Bak başka mutfakta.
Ama dışarıda Egemen yok muydu? Ben mi yanlış tanıyorum?
Ha?
Egemen de ya çok
Tanımıyorum artık.
Bak ekip burada ya. Full tam kadroymuşuz yani. Bak o Ali Deniz de burada. Şoför, ne haber Ali Deniz? Şöyle bir öpeyim. Oh. Oh.
Çek çek çek.
Merhabalar.
İyiyim. Ee, Nereye çalışırım yani.
Tık tık. O damatlıklar falan hazır.
Bayağıdır görüşürüz ya, tanıyorum bence.
Evet, ben tanımıyorum.
Benim
Kendimi de göstereyim, kapatıyorum Kamil. Daha da ne yapayım?
Şimdi şimdi çekersin.
Ha? Tamam.
Ee, dışarıda bol bol çek.
Fotoğraf ve video istemiş madem öyle biz de şeyimizi, vazifemizi yerine getirelim dedik. Kapatıyorum. Hadi hepinize İsviçre'ye kucak dolusu selamlar.
E sen hani yaptın?
Devam gelecek.